Kızım, bu Eros. Seni korumak için nereye gidersen git senin yanında olacak.
Çocukmuşum gibi davranmaktan vazgeçsen. Baba, gerçekten bana özel koruma tuttuğuna inanamıyorum.
Biri aylardır onu takip ediyor ve bunun bitmesi gerekiyor.
Ne yaptın ki seni böyle zorbalıyorlar?
Rica etsem peşimi bırakır mısın? Hayatım zaten berbat ama sen dibimdeyken bu sosyal intihar olur. Ne yapıyorsun sen be?
Sosyal intihar mı? Şiirsel bir ifadeymiş.
Eleman harbi yakışıklı tatlım.
Kötü çocuk olayı bence biraz komik. Hiç Haçe gibi değilsin.
Haçe mi? Haçe kim?
Sosyetikler be kanka yani.
Bir defalık kendin gidebilirsin herhalde, değil mi? Yoksa beni özler misin?
Aklından geçirme.
Eros?
Tamam reis. Hemen in, hemen.
Açamıyorum.
Sen Reis'in flörtü müsün?
Ne yapıyorsun sen?
Bu sıçana hiç güven olmaz çünkü.
Kimsin? Bu işte bir iş var.
Bu konuda bana güvenebilirsin.
Bana neden böyle şeyler yapıldığını merak ediyorum.
Unutma, senin arkadaşın biziz. Bu züppe çocuklar değil.
Sakın içeri gelme.
Gelmem zaten. Yoksa hayattaki tek amacım seni takip etmek mi sanmıştın?